Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün C S G O'da on liraya envanter dizeceğiz. Ee, bunu canlı yayında falan duyurmuştum. Şimdi on liraya yirmi dokuz tane farklı eşya skin alacağız. Ee, ve bunlar on liraya gelecek. Şimdi göreceğiz, ben itemleri göstereceğim size. Ve sonra kendim de alacağım. Şu an ekranda görüyorsunuz. Bunları kendim de alacağım ve aranızdan birine bu itemlerin hepsini vereceğim. Eğer çekilişe katılmak istiyorsanız da yorumlara katılıyorum yazıp, e, onu yanıtlayıp trade linkinizi atarsanız, e, katılmış olursunuz. Ben çekeceğim, onu da duyururum canlı yayında falan. E, bunu direkt göndereceğim, bu envanterin aynısını. Şu an toplayacağım envanterin. E, hemen videoya geçelim o zaman. Ben bunların şimdi hepsini satın al-, alıp geleceğim. Evet, hepsini satın aldım. Bir on on beş dakikam aldı. Ve gördüğünüz gibi yirmi dokuz tane yeni eşya yazıyor. E, bu arada bu videoyu beğenirseniz beş liraya da envanter dizme videosu da gelecek. O da güzel bir video olacağını düşünüyorum. Şimdi, e, envanterime girdim. Şöyle bakacak olursak, e, bir dakika, eksi grab yazayım. Niye olmadı? E, net grab sıfır yapayım o zaman. Heh. Evet, gördüğünüz gibi bu tabancalar, sonra pompalılar falan gerçekten güzel bir envanter. on liraya dizebilecek en güzel envanter dizdim. E, bayağı baktım yani özelliklerine falan. Oyunda falan inceledim. Ve dizilebilecek en iyi envanter bence buydu. Ee, şimdi ben bunların hepsini takacağım. Şöyle gamma kasasından sonraki hepsini takacağım. Ee, sonra da oyunda deneyeceğiz bunları. Evet, şimdi hepsini taktım. Şimdi oyuna gireceğim. Evet, şimdi oyuna girdim ve tüm skinleri göstereceğim. Öncelikle P iki binle başlayayım. Neden P iki bin seçtim? Çünkü kendim de P iki bin kullanıyorum. Eğer siz U S B seçmek istiyorsanız bunun eşlerinde bir U S B bulabilirsiniz, yani aynı fiyat değerinde. Ve onu kullanabilirsiniz. Ben bunu seçtim. Ve bu arada full çözünürlüğü aldım oyunu, daha net görebilin diye. E, P iki bin böyle. E, biliyorsunuz zaten. Evet, Glock on sekiz var. E, bu da gayet çok iyi duruyor hatta bu. Benim en sevdiğim skinlerden bu. Bunu da kesinlikle öneririm. P iki yüz elliye gelelim. P iki yüz elli böyle bir skin. Kuzey Ormanı. Bu da gerçekten güzel duruyor oyunda. E, Chip Beretta'ya gelecek olursak da Chip Beretta da böyle duruyor. Yani fazla tabii normal güzel değil ama yine işinizi görür. Ee, bunu da attım. Şimdi para basayım da. five seven, five seven ben bunu seviyorum bu arada. Gerçekten güzel. Çok hoş duruyor. Ve bu da böyle bir skin. Bunun sonra Tec nine var. Tec nine'de böyle alıp bakabilirsiniz. Bu da gayet iyi. Yani rengi çok hoş duruyor oyuna göre. Bunu da attım. Evet, Deagle. Ee, bu da böyle bir skin. Bu da güzel bir skin yani. Ee, fiyatının değerini veriyor gerçekten. Ee, şimdi geldik. Ağır, pardon. Aynen, tabancalar bitti. Şimdi ağır silahlara geçeceğim. Nova var. Ee, Nova gördüğünüz gibi Bence gayet güzel duruyor ki bunları hani fazla değerli almadım. Çünkü biliyorsunuz ki bunlar fazla kullanılmıyor. Ben de o yüzden buna göre bir şey yaptım. Bu arada toplam dokuz buçuk lira falan tutuyor. Yani sizde on lira bulunmasında fayda var. Bazen fiyatları bir iki kuruş artıp inebiliyor. Ee, bu Nova'ydı. X M bin on dördü aldım. Mavi çelik. Bu da güzel duruyor. Şöyle biraz ışık vurdu. Gerçekten güzel bence bu da. Ee, tabii hani fazla iyi değil. Evet, Mag yediye bakıyoruz şöyle. Mag yedi böyle duruyor gördüğünüz gibi. Ben Mag yediyi de oynayan biri olduğum için bence gayet güzel duruyor. Şöyle bakarsak. Evet, sonra pompalımız var. Ee, bu da Sawed Off. Gerçekten güzel. Askeri bir silah gibi duruyor. Şöyle M iki yüz kırk dokuzu alacağım. M iki yüz kırk dokuzda böyle duruyor. E, bu da alınabilecek en iyi skinlerden M iki yüz kırk dokuza şöyle duruyor gördüğünüz gibi. Bunu da atıyorum. Ee, Negev. Negev biliyorsunuz ki fiyatı düştü. Ve askeri gibi Negev aldım böyle. Gerçekten güzel duruyor bu da fiyatına göre. E, bunu da atıyorum. Yeniden diyorum, çekilişe katılmayı unutmayın. Katılıyorum yazar, yazıp, e, yanıtlayıp onu trade linkinize yazarsanız yorumlarda katılma hakkına sahip oluyorsunuz. E, şimdi, e, buradan her şeyi gösterdim. Hafif makineliler M, M P dokuza geldim. Pardon, attım yanlışlıkla. Gördüğünüz gibi, e, ga-, gayet güzel bir skin fiyatına göre. Bunu da gösterdikten sonra evet, Mac'ten elma şekeri var. Bu gayet iyi. Yani en sevdiğim skinlerden diyebilirim. Bu fiyata bulabileceğiniz en iyi skin bu. Başka yok zaten. Sonra hafif makinelerden M P yediyi şöyle gösteriyorum. M P yedi de böyle duruyor. Bu da güzel duruyor aslında fiyatına göre. E, hafif makineler U M P. U M P bence bu fiyata alınabilecek en iyi U M P. Hatta yani çoğu kişi bu U M P'yi kullanıyor benim gördüğüm. E, gayet güzel bir U M P bu da. Şöyle bunu da atıyorum. E, P doksan modül. E, pardon, P doksan odun külü bu. E, bu da gayet çok iyi bir skin. Biliyorsunuz P doksan oynayanlar için hani böyle bir otuz kuruşluk falan bir skin seçtim. Bu da hani işinizi görür her türlü. Sonra Bizon. Bizon fazla oynanmadığı için güzel bir skin de yoktu yani o fiyatlarda. Ben de böyle hani beyazımsı bir şeye seçtim. Ve gayet güzel duruyor fiyatına göre. Evet, geldik tüfeklere. FAMAS. FAMAS'ı biraz güzel aldım. Gördüğünüz gibi güzel duruyor. Üstünde çizikler falan var sadece. Ama geri kalanı güzel duruyor. Galilare var. Bu da gerçekten çok renkli bir skin ve alınabilecek bir skin. Tüfeklerden M dört A dört A bir yerine bunu seçtim. Çünkü ben bunu oynuyorum. Siz eğer A bir oynu-, oynamak istiyorsanız da hani eşdeğer bir silah alabilirsiniz bunu. Ama bence bunu almanızı tavsiye ederim. Bunu da attım. Evet, A kırk yedimiz var. A kırk yediyi çok kişi kullanıyor diye, e, en güzelini seçmeye çalıştım fiyat aralığında. Ve diğerlerine göre çok daha fazla fiyat farkı var. Bunu da kesinlikle öneririm. Yani başka alabileceğiniz var mı bilmiyorum. Ama ben bunu buldum en güzel olarak.
Ee, S S G, şöyle S S G'yi de aldım. S S G de gayet güzel duruyor. Şu üstündeki şeyler olmasa kirlilikler gayet güzel olacak. Ama yine idare eder yani size. Ee, almanızı öneririm onu da. Evet, S S G'den sonra A U G A. A U G A oynayanlar için bunu da güzel seçmeye çalıştım. Gördüğünüz gibi. Ee, ama en güzeli buydu yani fiyatına göre bence. Ben de bunu aldım. S G beş yüz elli üç var T'de. Ee, S G beş yüz elli üç de gerçekten tam askeri gibi duruyor ve en iyisi diyebilirim. Ee, onun dışında A W P, biliyorsunuz çok kişi A W P oynuyor ve sticker'lı denk gelmiş gördüğünüz gibi. Ee, böyle bir A W P denk geldi. Bu da gayet iyi duruyor. Yani şöyle düz renk ve gayet sade ve hoş. Ve oto. Otoyu fazla oynamadığınız için güzel bir şey seçemedim. Çünkü yoktu bu fiyat aralığında. Ama bence bu da güzel duruyor. Kahverengi. Oto var T'ler için. Ee, bu da gayet güzel yeşil elma. Gördüğünüz gibi tamamen yeşil. Çok güzel. Evet, ben gayet iyi bir envanter dizimi düşünüyorum bu fiyata. Eğer isterseniz dediğim gibi beş liraya da güzel bir envanter dizmeye çalışacağım. Tabi beş lira yani fazla güzel olmayabilir ama yine en güzelini yapmaya çalışacağım isteyen varsa. Ee, bu video bu kadardı. Tüm her şey açıklamada yazıyor. Ee, diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. O kadar uğraştım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.